Eğer otuz gün boyunca her gün bir soğan yerseniz vücudunuza ne olur? İlk hafta vücudunuz soğanın güçlü detoks etkilerini deneyimlemeye başlar. Soğanlar, kuersetin gibi antioksidanlar açısından zengindir ve toksinleri atmaya yardımcı olarak iltihabı azaltır. Karaciğeriniz daha verimli çalışmaya başladıkça sindiriminizin iyileştiğini fark edersiniz. İkinci hafta, bağışıklık sisteminiz güçlenir. C vitamini ve kükürt bileşenleri açısından zengin olan soğan, enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur. Üçüncü hafta, kalbiniz bu alışkanlıktan fayda sağlamaya başlar. Soğan, kötü kolesterolü düşürmeye ve dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olur. Bu da kalp sağlığını destekleyebilir ve kan basıncını düşürebilir. Dördüncü hafta, bağırsak sağlığınız gelişir. Soğandaki prebiyotikler, yararlı bakterileri besleyerek sindirimi ve besin emilimini artırır. Daha berrak bir cilt, daha iyi bir ruh hali ve kilo yönetiminde iyileşme fark edebilirsiniz. Sağlığınızı en iyi hale getirmek için beni takip edin, aramıza hoş geldin.